Evet, yine üzücü bir durum yaşandı. Belki şehitlerimiz var. Tam sayılarını bilmiyorum. Araştırmadım ama can kaybı var deniyor. Ülkemizde zaten çokça bu olaylar yaşandı. İşte Kızılay'da patlama oldu. Sonrasında Fethi Sekin şehit edildi. Ve doksanlardan beri ülkemizde çokça bu terör eylemleri var. Peki bir şey sormak istiyorum. İstihbarat çalışmıyor mu? Polisler yatıyor mu? Neden önceden görülmedi ve engellenmedi? Söyleyeyim mi size? Bakın bir örnek vereceğim. Ankara'da yaşıyorum. Kızılay'a gidiyorum. O metro altlarını bilirsiniz. Girişlerde denetleme yok. Makineleri koymuşlar. Güvenliği de sanki süs olarak koymuşlar. Süs gibi bekliyor orada. Biri çantayı dedektörden geçiyor. Düğüt düğüt ötüyor makine ama güvenlik süs gibi duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Kardeşim bir bakmam lazım demiyor. Belki o çantada bomba var. Kızılay meydanında da aynı durum var. Polisler geziyor ama dikkatsizler. Adamın biri oraya çanta değil de hep çöp koyulan yere çöp poşeti bıraksa kim fark edecek bunu? Ve sonra patlayacak ve yine can kaybı olacak. Sizce burada kimin suçu var? Bu olayları görseler bile denetlemeyi hala ön plana sokmayanlar da var. Başka kimler de olacak? Bu olay cidden kanımı dondurdu ve sinirlendim. Teröristlere gelecek olursak da onlar Kürtlüğü falan savunuyoruz diyorlar ya. Hepsinin amına koyayım. Haklarını savunan bir insan başkalarının haklarına böyle zarar verici eylem yapmaz. Bu terördür. Ve Avrupa bunu destekliyor. Adamlar gidip Kürdistan bayrağı açıyorlar. Avrupa teröristleri destekliyor arkadaşlar. Bizim ülkemize bomba koyanları destekliyor. Kürdistan bayrağı açıyorlar Almanya'da. Buna kim karşı oluyor? Olmuyorlar. Bu terördür ya. Gerçekten sözün bittiği yere geldik. Canını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten üzücü bir durum. Öyle bomba koyarak, milletin canına kast ederek bir şey yaptığını düşünen teröristler. Sizin topunuzun amına koyayım. Size Esat Oktay gibi adamlar lazım. Cem Ersever gibiler lazım. Hepinizin amına koyayım. Ben Çılgın Nei. Beni unutma. Bu olayı da unutma.